Evet arkadaşlar, herkese iyi bayramlar, herkese selamlar. Değerli dostlar, tam yirmi tane banko maçımız var. yirmi tane banko maçı cumartesi pazar günden sizler için derledik, topladık. Hızlı bir şekilde başlayalım mı? Videoyu beğendiyseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Abone olursanız videolardan haberdar olursunuz. Aynı zamanda oynadığımız site Telegram'da oynadığımız sitedeki oranları da, yani maçtaki verdiğimiz oranları da arkadaşlar videonun içine yerleştireceğim. Türkiye'deki siteyle karşılaştırıp baz alabilirsiniz. West Ham United Marines maçıyla başlayalım. Arkadaşlar bu maçla alakalı görüşümüz karşılıklı gol var. Karşılıklı gol vara baktığımda burada bir otuz dört oran vermiş. Bizim oynadığımız siteye bakıyorum. bir kırk dokuz oynadığımız sitede oran gayet iyi değerli dostlar. Telegram'dan takip edin. Ücretsiz canlı bahis bankoları sizlere veriyoruz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz bunları. Oynadığımız sitedeki oranlar da bu şekilde. Ankara Gücü Gaziantep maçına geçtiğimizde bu maçla alakalı görüşümüz üç buçuk alt. Bohemians Sparta Prag maçına geçtiğimizde değerli dostlar maç sonu iki bekliyorum. Oynadığımız siteye baktığımızda bir elli bir oran var. Türkiye'de verdiği oran bir otuz üç. Buradan çok rahat bir şekilde oynadığımız sitedeki kombinlemenin daha çok para kazandıracağını görebiliyoruz değerli dostlar. Nottingham Forest, Wolverhampton iki takımın da birbirini zorlayacağını düşünüyorum. İki takım da gol atmayı sever. O yüzden karşılıklı gol var. En mantıklı seçenek. Krasnodar, Zenit ikisi de liderlik mücadelesi veriyor. İkisi de birbirini zorlayacak değerli dostlar. Bu maçla alakalı baktığımızda en mantıklı seçeneğin bir buçuk üst olduğunu gözlemliyoruz. Yani en az iki gol olur. Gayet de güzel oranı var. Türkiye'deki verdiği orana bakıyorum. bir on sekiz oran veriyor. Oynadığımız siteye bakıyorum. bir yirmi yedi oranı var. Buradan gayet iyi bir oran çıkartmış oluyoruz. Celtic, Saint Mirren. Celtic çok iyi bir takım. Yeneceğini zaten rahat bir şekilde düşünüyorum. Ama iki gol atıp üç gol atıp üstüne yatan da bir takım. O yüzden toplam gol dört buçuk alt gayet iyi oranı var. Bilginiz olsun. Oxford Peterborough maçına geçtiğimizde iki takım da birbirine gol atacaktır. Karşılıklı gol var. En mantıklı seçenek. Karşılıklı gol vara baktığımız zaman Türkiye'de bir otuz bir oran var. Oynadığımız siteye baktığımızda bir elli bir oran var. O yüzden mutlaka değerlendirelim. Dediğim gibi Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram'da oynadığımız, milyon çekim yaptığımız lisanslı siteyi de paylaşıyoruz. Bilginiz olsun değerli dostlar. Bu oranları soran arkadaşlar olabiliyor. O yüzden tekrardan söylemek istedim.
Adana Demir Kayserispor en mantıklı seçeneğin Adana'nın golcü bir takım olmasını düşüner, düşünürsek ama karşısındaki Kayseri'nin de bir gol atıp ya da çok gol yemeyen bir takım olduğunu düşünürsek değerli dostlar, bu maçın üç buçuk altta kalacağını düşünüyorum. Çok aşırı defansif bir takım değil ama son haftalara giriyoruz. İki takım da tedirgin olmamak adına kontrollü oynayacaktır diye düşünüyorum. Skoru bulan da biraz skorun üstüne de yatabilir. Bournemouth Manchester United arkadaşlar, bu maçta çok güzel oran var. Bournemouth toplam gol iki buçuk alt. Yani sadece Bournemouth takımının iki buçuk altına bir otuz üç oran veriyor. Gayet iyi arkadaşlar, mutlaka değerlendirin. Yani takım bir, iki buçuk alt. Genk Chelsea Brugge maçına geçtiğimizde karşılıklı gol var derim, geçerim. Çok fazla kafamı yormam, keyfime bakarım arkadaşlar. Bayram hediyesi. Evet dostlar, pazar gününe geçiyoruz cumartesi gününden. Pazar gününden de on bankomuz var. Çok güzel bankolar. Mutlaka ama mutlaka videoyu beğenelim. Melbourne City Perth Glory maçıyla başlıyoruz. Bu maçla alakalı görüşümüz karşılıklı gol var. Çok rahat bir şekilde gelir. İlk yarıdan bile gelebilir. İlk yarı bir buçuk üst bile deneyebilirsiniz ama ilk tercihiniz karşılıklı gol var. Mutlaka gelecektir diye düşünüyorum. Vejle Randers maçına geçtiğimizde bu maçta en az iki gol bekliyorum. Toplam gol bir buçuk üst bekliyorum. Toplam gol bir buçuk üstte Türkiye'de bir on yedi oran verirken bizim oynadığımız sitede bir otuz üç oran veriyor. Mutlaka ama mutlaka değerlendirilir. Rize Spor Antalya Spor maçında karşılıklı gol var bekliyorum. İnanılmaz bankolar seçtik. Bu bankoyu da mutlaka değerlendirin. Liverpool Crystal Palace maç toplam gol iki buçuk üste gidecektir. Oranda hiç fena değil. Şöyle düşünebilirsiniz. Crystal Palace gol atmayı takım seven takım ama Liverpool'un da mutlaka yenmesi lazım. iki bir, üç bir falan biterse şaşırmayın. Young Boys Luzern maçına geçiyoruz. Mükemmel oran var. dört buçuk alt bizim oynadığımız sitede. Bakın Türkiye'de bir on dört verirken bizim oynadığımız sitede bir yirmi altı, dört buçuk alta veriyor. Oran yükseltmek adına mutlaka ekleyeceğim. Ajax Twente karşılıklı gol var derim, geçerim. Hiç kafamı yormam. Arsenal Aston Villa. Aston Villa kesinlikle boş bir takım değil. Arsenal karşısında gol atmadan geçeceğini düşünmüyorum. Yenme ihtimali bile var. Hatta bir sıfır iki çifte şans bile denenebilir ama ama ama. Şimdi değerli dostlar, Arsenal'ın mutlaka yenmesi lazım. Aston Villa'nın da Şampiyonlar Ligi adına biraz zorlaması lazım yukarıyı.
Karşılıklı gol var oynamak sanki en mantıklı seçenek değil mi? Buradan çıkan sonucun en mantıklı olduğu karşılıklı gol vardır. Evet dostlar, Leverkusen Werder Bremen maçına geçtiğimizde bu maçla alakalı görüşüm tabii ki Leverkusen artık şampiyon olduğu diyebiliriz. Ama toplam gol dört buçuk alt oynamak mantıklı gibi geliyor. Böyle bir sıfır iki sıfır falan bitebilir maç. Çok zorlayacağını düşünmüyorum. Hafta içi de yoruldu Leverkusen. Ee, yani dört buçuk altta kalır ya. Bence gayet de güzel oranı var. Oynadığımız sitedeki oranı zaten videonun içine yerleştiriyorum. Fatih Karagümrük Fenerbahçe, çoğu kişi karşılıklı gol var olabilir diye düşünüyor ama e, ben Fenerbahçe'nin daha dikkatli oynayacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var oynamak mantıklıdır bence. Ama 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 sizin bence ilk tercihiniz Fenerbahçe oynamak olsun. Fenerbahçe yenmek zorunda, başka şansı yok. Maç sonu iki. Gayet de güzel oranı var. Bir diğer yenmek zorunda olan Rijeka. Ben yine maç sonu iki düşünüyorum. Yani Istra'ya acımaz, yener. Handikaplı bile yenebilir. Maç sonu ikinin oranı güzel. Değerli dostlar, oynadığımız sitedeki oranları da zaten yazdım videonun içine. İddaadaki oranlarla karşılaştırabilirsiniz. Gayet yüzde on beş, yüzde yirmi, bazı maçlarda yüzde yirmi beş daha üstünde oranlar var. Oynadığımız site tele, dediğim gibi Telegram'da paylaşıyorum zaten. Aynı zamanda Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri ve günlük kuponlarını sizlere paylaşıyorum. Akıllı olun. Oran nerede yüksekse orada kombinemizi yapalım ki biz para kazanalım. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeden, kanala abone olmadan lütfen geçmeyin. Sormak istediğiniz maçları da mutlaka yorum olarak yazın. Hoşça kalın. Bay bay.